Merhaba herkese. Günlük hayattan birkaç sorum var. Neden bahçe hortumunun ucunu sıkıştırdığımızda suyun hızı artar? Ya da yol kenarında dururken yanımızdan hızlı geçen bir araçtan dolayı yola savrulma tehlikesi geçiririz. Peki neden uçak kanatlarının üstü altına göre daha bombelidir? Evet, bunların hepsi Bernoulli ilkesiyle açıklayabiliriz. Bernoulli ilkesi akışkanların basınçlarının hıza ve ortamın kesit alanına bağlı olduğunu söyler. Hız arttıkça basıncın azalacağını ve kesit alanı arttıkça basıncın artacağını söyler. İlk deneyimizde kesit alanı ve basınç arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Bir huni ve bir pimpon topumuz var. Huniyi ters tutup dar ucundan üfleyerek topu birkaç saniye havada tutabiliyorum. Bunun nedeni kesit alanı dar olan bölgeye üflediğimde havanın hızı artar ve hızı arttıkça basıncı azalır. Topun alt kısmındaki basınç üst kısmındakinden büyük olduğu için top havada kalır. Videonun başında sorduğum hortumlu sorunun cevabı da bu deneyle açıklamış oldum. İkinci deneyimizde kesit alanının basınç etkisine devam edebiliriz. Saç kurutma makinesi, pimpon topu ve tuvalet kağıdı rulosu var. Pimpon topunu saç kurutma makinesiyle yükseltirken rulodan hızlıca geçtiğini gözlemleyebilirsiniz. Bunun nedeni kesit alanının daralması sonucu akışkanın hızlandığı ve basıncının düşmesidir. Rulonun dışındaki basınç içindekinden büyük olduğu için basınç farkından dolayı top hızlıca rulodan çıkar. Bonus bir deney. Yine Bernoulli ilkesi sayesinde pimpon topunu rahatlıkla ağzı geniş bir kaba koyabiliriz. Diğer deneyimizde bir bardak ve mum var. Bardağın arkasındaki mumu üfleyerek kolaylıkla söndürebiliriz. Bunun nedeni üflenen hava bardağın öbür tarafına geçmek için hızlanır. Hızlandığı için basıncı düşer ve basınç farkından dolayı da kolaylıkla söner. Hız ve basınç arasındaki ilişkiyi incelemek için klasik bir deney, iki balon arasını üfleme. Balon arasını, arasını üflediğimizde ne olmasını bekleriz? Evet, balonların arasını üflediğimizde aralarındaki havayı hızlandırarak basıncını düşürürüz. Balonların yanlarındaki basınç da aralarındaki basınçtan daha büyük olduğu için balonlar birbirine doğru hareket eder. Aynı durum videonun başında sorduğum kamyonlu sorunun da cevabıdır. Balonların yanlarını üflediğimizde üflenen bölgedeki hava hızlanır. Hızlandığı için basıncı düşer ve balonlar basınç farkından dolayı havanın hızlandırdığı bölgeye doğru hareket ederler.
Aynı yorumu bir başka deney olan iki mum arasını üfleyerek de gözlemleyebiliriz. Diğer deneyimiz bir şişe ve katladığımız kapağı var. Kapağı şişenin ağzına yerleştirelim. Kapağı üflediğimizde ne olmasını bekleriz? İçeri girmesini mi? Kapağı üflenildiğinde hava hızlandırarak basınç düşürülür. Şişenin içerisindeki basınç dışarıdaki basınçtan yüksek olduğu için kapak dışarı çıkar. Bir başka deneyimizde tuvalet kağıdı, saç kurutma makinesi ve tahta kaşığımız var. Tuvalet kağıdı rulosunu tahta kaşığa geçiriyoruz. Rahatça dönebilmeli. Saç kurutma makinesini çalıştırdığımızda ne gözlemleriz? Aşağı doğru mu yoksa yukarı doğru mu hareket eder? Saç kurutma makinesi sayesinde kağıdın üzerindeki hava hızlandırılarak basıncı azaltılır. Kağıdın altındaki basınç üstündekinden fazla olduğu için evet, tuvalet kağıdı yukarı doğru hareket eder. Son deneyimiz mutfakta geçiyor. Musluğu açıp bir topu ip yardımıyla suya tutalım. Ne olmasını gözlemleriz? Su belirli bir hızla aktığı için basıncı düşer. Suyun çevresindeki basınç daha yüksek olduğu için topu su içerisinde kalmaya zorlar. Topu çektiğimde ipin açılı bir şekilde durduğunu gözlemleyebilirsiniz.